Hüseyin, burada ne yapıyoruz oğlum?
Şu an bilmiyoruz öğretmenim, İstiklal Marşı okuyacağız, onu bekliyoruz.
Niye çıktık buraya? Ne işimiz var? Ne kutlayacağız burada? Ne kutlayacağız?
Şey bayramı kutlayacağız.
Ne?
Ne bayramıydı ya?
Ramazan bayramı mı?
Heh, Ramazan bayramı.
Ramazan bayramı mı?
Yok ya.
Ne?
Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyeti kim ilan etti Cumhuriyeti?
Atatürk. Öğretmenim oruç mu tutacağız?
Ha? Abi biz niye buraya geldik ya çocuklar?
29 Ekim'i kutlamak için.
Hangi bayram?
29 Ekim.
Hangi bayram hangi?
Cumhuriyet Bayramı.
İyi maşallah. Hadi bakalım. Elif, buraya ne geldik kızım biz? Ne yapıyoruz burada? Hangi bayram?
Cumhuriyet.
Cumhuriyeti kim ilan etti?
Atatürk.
İyi.
Sevgili çocuklar, hemen sıraya geçiyoruz. Boşta öğrenci kalmıyor. Lütfen. Lütfen. Hadi yavrum.